Selam.
Gözde, ne haber?
İyi senden.
Aynı.
Ya Tarhan, ben senden bir kitap almıştım. Geçen odamı toplarken fark ettim. Kitaplığın arkasına düşmüş ya.
O kitap benim sana hediyem olsun.
Eski okuldayken almıştım. Kusura bakma ya.
Doğru. Eskiden oradaydık değil mi? Özlüyor musun eski okulumuzu?
Vallahi ben ablam sayesinde o kadar çok okul değiştirdim ki. Artık özlememeyi öğrendim sanırım.
Bir de burada özlemeye pek fırsatın olmuyordu tabii.
Nasıl yani?
Yani çok şey atlattın ya.
Haklısın. Önce Koray, sonra Burak. Biraz yoruldum galiba.
Zor tabii. İki kişi arasında kaldın.
Artık ikisi de umurumda değil. Yani ben bundan sonra derslerime odaklanacağım.
Nasıl yani? Burak'la da Koray'la da kesin olarak bitti mi?
Evet, kesin olarak bitti. Artık zamanımı alamayacak ikisi de.
Abidin, oğlum ne yaptın? Günlük rutin çıkma teklifini ettin mi Asya'ya?
Yok etmedim abicim.
Ya ama Abidin ya. Oğlum olur mu öyle şey? Ne demişler? Bugünün çıkma teklifini yarına bırakmayacaksın.
Aynen abi. Kabul edene kadar çıkma teklif edeceksin demedik mi? Yılmayacaksın, vazgeçmeyeceksin demedik mi?
Dedik değil mi?
Dedik. Net.
Hadi oğlum hadi. Koş kız orada. Git bugünkü çıkma teklifini de et. Hadi.
Reddederse sakın üzülme. Yarın tekrar teklif edersin.
Tam o zaman ben gidiyorum.
Hadi.
Pardon, bir dakika bize müsaade eder misin? Asya, nasılsın?
İyi Abidin. Sen göğsüne dövme mi yaptırdın?
Aa, nereden bildin? Bak, senin için bütün Asya kıtasını dövdürdüm. Sen iste bütün vücudumu dövdürürüm.
Hey Allah'ım ya.
Asya, ben sana bir şey soracaktım.
Hı.
Gerçi cevabını biliyorum ama arkadaşlarım her gün düzenli olarak sor diyorlar.
İyi, en azından sabah öğle akşam sormuyorsun. Günde bir kere yetiyor. Hadi sor.
Ee, şey, benimle çıkar mısın?
İyi tamam, olur Abidin. Tamam.
Al işte, böyle diyeceğini biliyordum. Ne dedin sen?
Ya Abidin dedin ya benimle çıkar mısın dedin ya, ben de tamam dedim, olur dedim yani.
Ne? Allah! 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 Oğlum kabul etti lan, kabul etti. Allah! Şükürler olsun kızım. Allah kızım kabul etti, kabul etti kızım.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim.
Evet, seni dinliyorum.
Ne demek o?
Zeynep orada tek başına takılıyor, sen burada tek başına takılıyorsun. Ne oldu, hadi anlat.
Boş ver, yok bir şey.
Ya boş veremem, belli ki bir şey olmuş işte, anlat.
Ya Gözde, sen Zeynep'le aynı evde kalmıyor musun? Ona sorsana.
Ya sana soruyorum işte. Ha Zeynep, ha sen, ne fark eder ki? İkiniz de benim arkadaşımsınız.
Peki. Dün akşam sizin evin önünden geçerken Zeynep'i gördüm. Aradım, ne yapıyorsun, ne diyorsun diye. Evdeyim, pijamalarımı giydim, yatıyorum dedi.
Nasıl ya? Dün Zeynep hava alacağım deyip dışarı çıktı ama.
Ben de takip ettim. Nereye gitti biliyor musun? Burak'ın yanına. Tabii sen de bilmiyorsun. Zeynep ikimize de yalan söyledi Gözde. Haberin olsun.
Hepimiz yanlış görüyor olamayız.
Lotodan büyük ikramiye çıkacağı aklıma gelirdi de Abidin'le Asya'nın çıkacağı hayatta aklıma gelmezdi.
Aynen abi. Çünkü ikisinde de ihtimal seksen milyonda bir. Net.
Benim Abidin. Al bak.
Kız, senin bu suratın ne? Şaşırma emojisi mi? Abi kız resmen dilini yuttu ya. Susturucuyla dahi susturulamayan emojinin gıkı çıkmıyor.
O mu? Loçko mu? Asıl dilini yutan burada. Oğlum ne oldu? Boynu tutuk rakun gibi kaldın.
O nasıl benzetme ya?
Ne bileyim, aklıma bir bu geldi.
Ee, sen ne diyorsun bu duruma? Loçko.
Ha? Ha. İyi ya. Abidin'in gözü aydın işte. Oha! Ne yapıyor oğlum bu?
Senin aklından geçeni Abidin hayatı geçiriyor kardeşim.
Ne alakası var ya?
Oğlum sanki bilmiyoruz, ayak yapma bana.